Çok kilo çıktım ama.
Şimdi iki şeyi unutmuyoruz Naz Hanım. Bir, sol yanımızda taşıdıklarımızı, ailemizi, eşimizi, dostumuzu. Sonrasında sol ayağımızın nerede olduğunu. Sol ayağımızın nerede bulunduğunu şu an sorabilir miyim?
Debriyajda.
Tamam. Debriyaj.
Hepsine basıyorum.
Evet, sonuna kadar bak. Her zaman bu soruyu bir daha sorarsan bugün ders bitiyor. Sonuna kadar bastık.
Tamam.
Sopayı ne yapıyoruz?
Biri aldım.
Bir aldın. Çok güzel.
Yavaş yavaş kaydırıyorum.
Yavaş yavaş direksiyonu kır önce bence. Normalde olduğumuz yerde direksiyon kırmamamız gerekiyor. Fakat senin ilk manuel sürüşün olduğu için şimdiden söyledim sana.
Tamam.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Çok iyisin. Kır direksiyonu tamamen. Tamamen kır. Aynadan bak bakayım arkadan gelen var mı?
Yok.
Bence yoktur.
Düzeltiyorum.
Evet. Şu tarafa doğru gidelim. Sağ iyidir.
Debriyajdan ayağımı çekeyim mi?
Tabii ki çekebilirsin artık. Şu genişlikle şöyle geri dönebilirsin. Araçlara gitmeden. Genişlikle geri dönebiliriz. Süpersin şu an. Şu an dönebilirsin. Bence uygundur. Aynadan arkanı kontrol ediyor musun?
Evet.
Tamam. Ettiysen serbestse dönebilirsin. Döndün. Şu taraftan gidelim bence. Kenardan kenardan. Çünkü şuradan bir daha döneceğiz. Kenardan kenardan şöyle. Vardara düşmezsek iyi olur. Çünkü şimdi kış geldi. Hava soğuk. Çok güzel. Ben arkamızı senin için kontrol ettim. Serbest. Siyah araca gelmeden şu dubaları geçtikten sonra U dönüşü yapacağız. Tekrar döneceğiz. Ama bence vitesi artık ikiye atmalıyız.
Yok yok, bir iyi.
Bence değil.
Yok iyi.
Şu an araca zarar veririz.
Bir <gasps> şey yapmayı unuttum.
Debriyaja basmayı unuttun. Şu an araç gitmez. Fren yapman gerekiyor şu an. Yap frenini tamamen. Freni yap. Tamam. Sakin ol.
Sakinim.
Ayağın frende. Bas debriyaja.
Evet.
Tak bire. Kır direksiyonu yavaş yavaş kırarak dön şimdi. Bak düz değil. Döneceğiz. Unutma. Düz gidersek o Peugeot'un sahibi olmuş oluruz. Hoş değil bence. Olmayalım o Peugeot, bize ihtiyacımız yok.
İyi mi şu an?
Evet, şu an çok iyi. Çok güzel. Dön tamamen. Şimdi direksiyonu düzleyebilirsin. Düzle direksiyonu.
Debriyajı çekiyorum.
Şu e, tabii ki debriyajı artık bırak. Düz şöyle. Bak şöyle. Önce kıracaksın. Araç düz konuma geldiğinde şimdi düzleyebilirsin. İkiye al şimdi. Debriyaja bas sonuna kadar.
Gaz, gazdan çekeyim ayağımı.
Tabii ki çek. Çok iyi. Devam et. Debriyajı sal artık. Debriyajla arandaki ilişkiye bir son vermen gerekir. Bazen ya sana ya kendine zarar verir debriyaj.
Tamam. Bir daha döneyim mi?
Döneceğiz tabii ki. Önce aynadan arkanı kontrol et.
Ediyorum.
Ettin. Kır direksiyonu. Kır.
Eski sevgilinin boynunu kırar gibi düşün. Kır.
O zaman direksiyonunu kırarım. Yapma.
Kırarsan yenisini alırız. Sorun değil. Yine dubanın sağından girip arkasından döneceğiz.
Debriyajı saldım artık. Gazla.
Debriyajda bir şey yok. Yavaşla sadece şimdi. Bas debriyaja. Bas debriyaja.
Bastım.
Fren yap. Vitesi boşa al durunca. Dur dur dur.
Önce şu an debriyajda.
Tamam. Fren yapman gerekiyor şu an bak.
Okey.
Durduk şimdi. El frenini çekmen gerekiyor. Bravo. Tuşa basmadan çekiyoruz. Ben dur dediğimde önce ne yapıyoruz biliyor musun? Şu an yavaş olduğumuz için ve düz konumda olduğumuz için debriyaja bastık ya.
Hı hı.
Debriyaja bastığımız ilk anda aklımıza şu ufaklık geliyor.
Tamam.
Bu sopayı boş konuma getiriyoruz. İkiden sadece dokunduğumuzda zaten nereye geçiyor?
Boşa.
Evet. Vites boşa geçtiğinde debriyaja basmamız gerekmiyor. Onu unutuyoruz hemen, debriyajı bırakıp fren yapıyoruz ve duruyoruz. Bunu yapmamızın sebebi yanımızda başka bir amatör vardı. Diğer araç oydu. Şimdi el frenini sen indiriyorsun. Yapabilirsin. Bravo. Debriyaja sonuna kadar basıyorsun. Çok iyi. Biri aldın aracı. Yavaş yavaş. Salıyoruz yavaş yavaş. Çok güzel.
Yavaş döneyim ben hatta. Dönmeye başlayayım.
Tabii ki. Çok iyi. Kır direksiyonu. Kır. Bravo. Şimdi ikiye atabilirsin. Bas debriyaja sonuna kadar. Sal debriyajı, bırak. Gaz ver ama bir yandan. Süpersin. Süpersin. Yavaşla şimdi.
<laughs>
Olur. Olur onlar. Araçlara doğru gitme bak. Her zaman araç neredeyse biz orada olmayalım. Şimdi sadece yavaşlayalım.
Şimdi durmak istiyorum.
Bas debriyaja.
Hı hı.
Vitesi sal boşa. Fren, fren, fren. Çok iyi. Süper. Şimdi seni böyle sadece karışmamın tek sebebi diğer araçta da başka biri vardı ve o tek başınaydı. Onun yanında karışabilecek biri olmadığı için ben karıştım. Özür dilerim, normalde işine karışmamam gerekiyor. O araçla senin arandaki mesele.
Tamam, başlıyorum.
Kameramızı tekrardan sabitledik.
Çık adam önümden.
Debriyaja sonuna kadar bastık. Aynaları kontrol ettik. Arkamızdan gelen var mı acaba?
Var.
Var mı?
Var.
Nasıl var? Yok.
Geliyor bir araba.
Onu ne yapıyorsun sen? O ta nerede? Boş ver onu sen. Yavaş yavaş kır direksiyonu ama bak onlara doğru gitmeyelim. Devam et, devam et. Yavaş. O geçer kendisi. Sen ona bakma. Sen her zaman yoluna bak. Şu an az önceki yoldan şimdiden ikiye takmanı istiyorum ama.
Bir dakika, ayarlayamadım şu an.
Hafif gaz ver. Çünkü çok düşük devrimiz şu an. Bas debriyaja, al ikiye. Ver gazını, devam et. Yavaş.
Ups. <laughs>
O kadarına gerek yok. Şimdi döneceğiz buradan tekrar. Dön, dön, dön.
Bu hızda mı?
Yavaşlayabilirsin biraz. Ayağını gazdan çektiğinde araç otomatikman yavaşlayacaktır.
Bunu unutma.
Hı hı.
Şöyle şuraya doğru gidelim, boşluğa doğru ve oraya gidince duralım. Şuraya doğru. Şöyle, bu şekilde, evet.
Şuraya düz mü gidelim?
Duracağımız yeri sen belirleyeceksin. Duruşunu sadece takip edeceğim şimdi. Mesela şu an müsaittir durmak için. Ne yapıyoruz? Araç gidiyor şu an. Araç durmuyor. Çocuk olsaydı şu an ezmiştik. O yüzden ne yapıyoruz? Duruyoruz dediğimizde hemen debriyaja basıp vitesi boş konuma getirip frene,
Okey.
ama frene böyle e, nikahtaki evet hayır şeyine basar gibi basmıyoruz.
Yavaş basıyorum.
Nazik nazik ama hiç basmıyor gibi de değiliz.
Tamam.
Şimdi geri vitese alıyorsun arabayı. Debriyaja sonuna kadar basıp,
Daha ama hayır dur daha hazır değilim geri için.
debriyaja basar mısın sonuna kadar? Al geriye. Olmadı şu an. Bir de araç. Olmaz. Heh. Yavaş yavaş salıyorsun.
Peki bir şey soracağım.
Efendim.
Geriye gittiğimde durmak istediğimde yine aynı kaldırıp boşa alacağım.
Yine aynı. Yine aynı. Ama şu an bence heh, tamam.
Debriyaja bas.
O durdu. Bak o da geri geri geliyor. Arkamızı kontrol ediyoruz önce. Var mı bir şey? Yavaş yavaş debriyajı salıyoruz. Gaz vermemize gerek yok bu sefer.
Hı hı.
Sadece debriyajı yavaş yavaş salıyorsun. Şu an geri geri gidiyorsun. İki aynayı da kontrol et. Ben dur diyene kadar devam et. Lütfen. Ben bakıyorum arkaya. Dur. Debriyaja basmazsan vites geçmez Naz Bey, Naz Hanım.
Basıyorum.
Bas artık. Bak ben karıştım.
Bastım. <laughs> Ama geri...
Çünkü durmadın. Bak bas debriyaja, şu an hala geride.
Ama bunu nasıl durdurmam gerektiğini anlamadım. Ha.
Bu şekilde.
Şey içine gömüktü ya.
Sence neden içine gömük? Yani geriye takmak için ne yapıyorduk?
Tamam. Şunu bir daha deneyebilir miyim?
Şu an bire takıyorsun. Şu an deneyemezsin. Arkamız dolu. Şu an bire takıyorsun.
Tamam dur şimdi.
bire tak.
İleri gideceğim.
Evet. Yavaş. Araç geçsin. Bak o kadın artık nasıl hızlı kullanıyor. Az önce gördün.
O kadar artık. Evet.
Yavaş. Bas debriyaja.
Basıyorum.
Kontrol et şöyle bir gözünle. Tamam. Devam et. Şuraya dur. dur. Şu Opel geçsin. Artık o kadın açtı. Şöyle düz gidebiliriz. İleriden şöyle döneriz. Arabaya bir de şanzıman masrafı ekledik. on iki bin dinarcık. Düzlemen lazım direksiyonu. Bak araç istediğimiz konuma geldikten sonra tekrar döneceğiz şimdi.
Tamam. Dönüyorum.
Tabii ki sadece aynadan kontrol edeceksin dönerken. Döneceğimiz yerde herhangi bir şey var mı ona bakıyoruz. Arkamızdan herhangi bir gelen var mı? Bizi uyarıyor mu? Ona bakıyoruz. O araca doğru gidebiliriz. Şöyle arkasına doğru şöyle yavaşça.
Debriyaja basabiliriz. Vitesi boş konuma getirip fren yapabiliriz. Bunların sırası çok önemli. Yani şey de yapabiliriz. Bak nasıl diyeyim. Araç gidiyor. Yavaşlamamız gerekiyor. Direkt fren de yapabiliriz ani durumlarda. Ya da normal ilerliyorsa trafik.
Hmm.
Çünkü birden stop edemez araç. Belli bir hız limitine düşmesi gerekiyor.
Okey.
Ondan sonra stop eder. O yüzden rahatız.
Bir şey soracağım.
Şimdilik videoyu burada sonlandırıyorum. Tatlı dil burada bitiyor. Şimdi bağıra çağıra ders yapacağız. Hazır mısın buna?
Evet.
Tamam. Şaka tabii ki arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bir iki kez daha döneceğiz. Sonrasında gitmemiz gerekiyor. Hava kararıyor. Işığımız yanıyor şu an. Ama arabayı durdurduğumuzda mesela bu sefer bir şey yapmayı unutmuş gibiyiz. Bravo. Onu normal zamanda hani çekerken bu şekilde yapıp hani freni bak buraya çok rahat geliyor ya.
Hı hı.
Bunun çok bir etkisi olmaz. Çünkü niye? Zaten o kadarını artık yemiş. Balatanın o kadarını yemiş. Buradan sonrası da balatayı zorlamaya girer. Nereye kadar rahatça geliyorsa oranın son raddesine kadar geldi. İndirirken ne yapıyorduk? Hafifçe kaldırıp tuşa basıp indiriyoruz.
Okey.
Şu an rahatız. Videoyu kapatıyorum. Bir el salla takipçilerimize. Herkes kendine iyi baksın. Naz benim üç yıllık arkadaşım. Fakat burada ben onun öğretmeniyim. Zamanında o bana dil dersi verirken de o benim öğretmenimdi. Öğretmen öğrenci ilişkisine devam şu an. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Daha fazlası için izlemeyi unutmayın.